Ne görecekler? Attığım şöyle bir bak.
Var bir tane daha line. elli beş operatör ya.
Nice. Smoke istiyorsunuz mu?
Smoke atmadım. Nice.
Hile reis.
Neyse satmayacağım böyle. Ace'e giderdim ama.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Oy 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 oy.
Twitter slash alpha ve alt
Like, I flash, I flash, stacks, I flash.
Reyna under, Reyna under, one hundred percent under, trust me.
Okay, nice. Let's see.
Allah da beni kahretmesin. Bir daha umarım hiçbir zaman böyle bir şey yaşanmaz.
Ben bir adam vurayım ben sizin için. Sizin o güzel hatırınız için bir adam vurup geliyorum. İki tane vurdum.
Şey ne?
Oha.
Sky öldürüldü.
Bir düşman kaldı.
Bravo.
O da orada.
O da vur. Gel beni de vur.
Nice, nice, nice.
Ulan vuramadık adamı, gördüm ya.
Kaldı.
Get out of my way. Toxin screen down.
Yap hareketini be. Çok iyisin be.
Spike down A.
One drop.
One enemy remaining.
Four down.
Last drop. Last drop guys.
Dead.
Enemy A.
Ya sana helal olsun be.
wow,
You wanted a villain?
Last player standing.
Lan! Gör savaşları.
Yapmam dedi.
Bir düşman kaldı.
Öyle bir öyle bir yapmam dedi yıllar önce.
One H P, one H P, low H P. Low H P.
Ben gidiyorum B'ye ya dayı.
Görüş kısıtlanıyor.
Elbow.
Av başladı.
No, say, say inside low. Side.
One H P,
Side low.
Spike B'de düştü.
Eksi yüz yirmi ses side içiydi. Aha.
Ne oldu? Yüzünüz düştü.
Kaldı Eray orada. Main dikkat.
Alsın Eray vursun bir tane yeter.
Main.
Main.
Main sol.
A'da düştü.
Phoenix, abisi, benden daha az skor alırsan üzülmek yok.
Dört bir tane daha var.
Flashed. You can smoke and we can revive. Yeah, yeah.
Smoke.
I smoked.
Direkt ölürüm.
Oh my.
Of. Of.
Ah be abi ya.
Kalan son.
Bir yere ışınlandı ama nereye görmedim.
Geliyor.
Artık.
Uç bakalım.
Helal oğlum omun be.
Spike B'de düştü.
Göremeyeceksiniz.
Yani nasıl kanka? Ay operatör geldi.
Wow. Yok hayır, buraya dikkat. Arkan dikkat.
Gökten
Killjoy da orada. Hepsi orada şu an. Site et.
Beraber
Kanka slow bir geçsin sakin.
Helal.
Biri sol dip kanka, diğeri elektrik.
Biri elektrik, biri hemen sol dip.
Sol dip.
Helal. Sen
Spike yerleştirildi.
Flashing, flashing backside.
Kaçınılmaz bir düşman kaldı.
Well played, bro.
Ayakta kalan son oyuncu. Ayakta kalan son oyuncu.
And why are you picking chamber?
Düşman kaldı. Tek tabanca.
Bu el al on on sap.
Yemin et.
Mıhladım.
At oraya bombayı.
Bir düşman kaldı.
Hat-trick. Eğlenmeye hazır mıyız?
Tabanca.
Helal lan.
Ya on sap. Ya.
Teşekkür ederim kanka.